Büyü leveli 1 milyon mu? Tamam, bir kılıç yapalım. Ne? Minecraft ama büyü levelleri 1 milyon. Basitçe her yeni başarım aldığımızda kazandığım büyü sayısı 2'ye katlanıyor. Ve bu böyle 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 1 milyona kadar çıkıyor. Ve Minecraft'ın sınırlarını zorlayacağız. Bilgisayarım çökmeden oyunu bitirebilecek miyiz?
Oyunum tamamen çökmüş durumda. Gördüğünüz gibi hiçbir türlü açılmıyor.
Bu çok zor gözüküyor. Hadi videoda görelim. Ve evet arkadaşlar, Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün büyüler katlanarak artıyor. Sağ üstte gördüğünüz gibi 1x yazıyor. Bu bir kat anlamına geliyor. Ve bu 1000, 1 milyon ve 1 milyara kadar çıkacak arkadaşlar. Hepsini birlikte göreceğiz. Hemen ilk eşyamıza başlıyoruz. Bir tane üretim masası yapıyoruz. Şimdi size hemen nasıl çalıştığını gösteriyorum arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Buraya bir tane çubuk yapıyoruz ve gelip ilk kazmamızı yapıyoruz. Bakın altına soru işareti var. Görüyor musunuz? Bu bir büyü demek. Elimize aldığımızdan büyü gözükecek. Ve ipeksi dokunuşla verimlilik 1 geldi. Bu şu an 1x arkadaşlar. Yani büyüler bir kez katlanıyor. Videonun ilerisinde bunlar 5'e, 10'a, daha milyon ve milyarlara doğru katlanacak. Şimdi hemen taşa geçince olayı anlayacaksınız arkadaşlar. Göründüğü kadar basit değil. Fırtına öncesi sessizlik, size öyle söyleyeyim. Şimdi taş halini yaptım. Bakın 4 tane gördünüz mü? Şu an 4'e katlandı. Sağ üstte de 4 yazıyor ve bunu gelip koyduğum zaman gördüğünüz gibi 4 tane büyü var ve aldığım zaman boom! Abi hayır! Kaybol laneti verdi. Abi hayır. Ve verimlilik 4 geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi verimlilik 1'den verimlilik 4'e ve bu da inanılmaz derecede artacak ve tüm aletler için geçerli olacak. Tamam, şimdi tüm malzemeleri yapacak kadar kıracağım ve tüm eşyalar... Oğlum şunuza bak. <laughs> Çok hızlı başladık oyuna. Kılıca bakın. Boom. Keskinlik o ne? Ohoho! Şuna bakın, onarım verdi. Keskinlik 8 verdi ve onarım verdi. Bir tane de balta yapalım arkadaşlar. Bakalım ona ne gelecek. Boom. Ohoho! Şuna bakın. Şimdiden inanılmaz oldu. Bakın daha bu videonun başı. İnanamıyorum ne kadar büyüler olacak. Tamam, hemen alıyoruz. Hemen başlıyoruz. Hemen bu şehrin golemine sesleniyorum. Neredesin golem? Demirlerine ihtiyacımız var arkadaşlar. Bir sonraki seviyeye çıkmamız lazım çünkü. Ha gördüm, gözüme kestirdim seni. Gel buraya. Merhaba dostum. Şöyle ufak bir dokundursam sana. Gel buraya, gel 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 gel. Bom bom bom. Tamam. Keskinlik vurabileceğim en sağlam bu sanırım. Aynen. Böyle böyle hemen hallediyoruz. Teşekkür ederim. Kaç tane? 5 tane. Güzel. Şu an çarpanımız 8 oldu arkadaşlar ve hemen kendimize bir tane demir kılıç yapalım şuradan. Böyle 1, 2 ve bakalım ne geliyor. Keskinlik 8 kesin var. Ona eminiz ama diğer büyüler. Boom. Alevden çehre 8 geldi. Okey okey. Fena değil, fena değil bu arada. İş görür her türlü. Şöyle şunu da alalım. Ve arkadaşlar şöyle bir şey de var. Biz her yeni başarım yaptığımızda artanımız bir kat daha artacak. Şimdi mesela bize ne diyor? Demir kazma yap diyor. Hemen gelin demir kazma yapıyoruz buradan. Bakın demir kazmayı yaptım. Bakın 16 oldu. Yani başarımları ilerletmek bizim için çok yararlı olacak. O yüzden şimdi ama yemek sorununu çözüyorum ve sonra kendimize zırh yapmamızı istiyor bizden.
Tamam, şimdi yavaş yavaş köyden uzaklaşalım arkadaşlar. Çünkü başarımları yapmamız lazım. Derken burada bir portal var. Aha, bir obsiden bulmak ne demek biliyor musunuz? O da bir başarım demek arkadaşlar. Yani bir başarım daha demek, o ne demek biliyor musunuz? 32x oldu arkadaşlar. Şu an çarpanımız 32x oldu neredeyse. Şimdi bir demir kazma yaptığımda bakın gelen büyüye bakın. Verimlilik 32, yanında da İpeksi 992, onarım 32, bozuk para. Bozuk para ne be? İlk defa öyle bir büyü görüyorum. Bakalım nasıl çalışıyor mesela. Kıralım. Abi ipeksi dokunuş var ama nasıl elde edeceğim? Oh, para mı? Aa, zümrütü para olarak sayıyor, anladım. Ama ipeksi dokunuş geldi. İpeksi dokunuşla nasıl kazacağız ki? Abi bir tane daha yapmam lazım. İpeksi dokunuşun gelmemesi lazım arkadaşlar. Böyle yapamayız. Bak bir şey elde edemiyoruz. Verimliliğin bir anlamı kalmıyor yani. Tamam, bize bir yeni demir kazma lazım derken burada bir mekan varmış. Merhaba, ben şu sandıktan. Oha, demir. Yes, alırız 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 alırız. Hayır demem, hayır demem. Merhaba. Alevden çehrem var. Uzak durabilirsin. Teşekkür ederim. Birazcık odun alalım. Baltamıza bakın şimdi. <laughs> Direkt tek atıyor, sanki yaratıcı moddaymışım gibi. Hadi ipeksi dokunuş verme lütfen. Boom. O vermedi. Kaybolma laneti verdi. Ama verimlilik 64 var. Bakın şimdi. <laughs> Şuna bakın. Oho. Güzel güzel. Bu da 64 arkadaşlar. Bunun daha üstü var yani. Daha 1 milyonda nasıl bir şey olur? Oyun mu çöker artık bilmiyorum ama artık böyle bir kazmamız var. Eskisini atıyorum arkadaşlar. Gitmek zorunda. Bunlar da bu kadar lazım değildir. Mesela şu an tahtadan bir kılıç yapsam ona da farklı bir... Onu da 64'lük büyü veriyor. Oğlum bu ne? Şu an demir kılıçtan da ben bu demir kılıcı kullanmama gerek yok. Çünkü keskinlik 64 var bunda. Bu tek atıyor olması lazım. Abi çok iyi. Merhaba. Boom. <laughs> Tamam, şimdi keskinlik 64, savurma ve ganimet 64 var. Yani şu ata şöyle bir tane vursam bakalım. <laughs> 47 tane demir çıktı. 47. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen gelip buradan kendimize yeni zırhlar yapmamız demek. Oo, zırh da büyüleniyor. Koruma 64 var. Peki ne geldi? Kaybolma laneti, patlama koruması ve dikenler. Tamam, ben bunu takarım. Hatta tüm seti yapabiliriz hatta. Şöyle. Bakalım buna ne gelecek? Ateş koruması. Buna ne geldi? Patlama koruması. Bir de ayakkabı yapalım. Hadi hızımız gelsin. Oo, tüy düşüşü geldi. Tamam, güzel. Olabilecek Minecraft'taki en iyi deri seti yaptık şu an arkadaşlar. Oyundaki en iyi deri seti. Tamam, şimdi hemen çarpan attırmadan önce gidelim birazcık demir kazalım arkadaşlar. Zaten bir kazmamız sonsuza kadar yetecektir. O yüzden bir tane demir bulmam yeterli olacaktır. Selam gençler. Abo, şurada bir creeper var. Ona dikkat ederek şuradaki demire doğru gidiyorum. Bakın. Boom. <laughs> 38 tane. Direkt şu an set yaptık. Gel buraya, gel buraya. Oo, boom. Tek atar. Şu an kılıç tek atar. Taş kılıç olduğuna bakmayın. Patates falan düşüyor arkadaşlar. Ganimet 64 var çünkü üstünde. Bayağı iyi. Tamam, artık birazcık kömür de alabilirim. Evet, birazcıktan kastım bu kadar. Hemen demirlerimizi ısıtıyoruz. Gelin bakalım, gel. Creeper ne? Ekip misiniz? Çete misiniz? Nesiniz? Bu nasıl Creeper çetesi? Gelin bakalım. Sonsuza kadar yetecek barutum var şu an arkadaşlar. Bir de savurma var, bakın uçuyorlar. <laughs> Tamam, şimdi hemen başarımlarımıza bakıyoruz arkadaşlar. Takım çek. Bu başarımı yaparsak direkt 128'e çıkacağız. Hemen demirleri biraz daha alıyorum ve bir tane zırh yapıyorum. Bunu yaptığım zaman şu an bağlama laneti geldi zaten. Bunu takmak istemiyorum. 64 geldi. Ama şu an çarpanımız 128 oldu arkadaşlar. Abicim bir dur. Teşekkür ederim. Ve 128 ile arkadaşlar hemen zırh yapıyorum. Koruma 128 ve dikenli 128 diyor. Tamam, tak. Eskisini hemen atıyoruz. Pantolona bakıyoruz. Boom. Uzun menzil. Aa, pantolon kötü geldi. Tamam, kaskımıza bakalım. Boom.
Tüy düşüyor. Su adaptasyonu. Güzel. Suyun altından nefes alabiliyoruz. Ve son olarak bir tane de ayakkabımıza bakalım. Onarım ve koruma. Güzel. Pantolon, ayakkabı yapmıştık. Pantolon yapmamıştık. Dikenli 128. Tamam güzel. Şu an bayağı iyi bir set oldum. Tamam 128 iken yeni kazma da yapmamız lazım arkadaşlar. Yeni kazmamız bakalım. Hadi bakalım güzel gel. Abi ipeksi dokunuş geldi yine ya. İpeksi dokunuş istemiyoruz. İki normal istiyoruz. Boom. Abi ipeksi dokunuş gelip duruyor. Ne yapacağız? İstemiyorum ipeksi dokunuş, istemiyorum, istemiyorum. Lütfen normal verir misin bana? Abi ipeksi dokunuş verip duruyor. Sanırım 1 milyon saat sürecek arkadaşlar. Siz beni izlemeyi bırakın şu an.
2 hours later.
Tamam, bir 1200 denemeden sonra arkadaşlar sonunda temiz bir kazma buldum. Servet 128 ve verimlilik 128 var. Yani şu kömürü kassak büyük ihtimal baya baya bir şeyler çıkacaktır. Şöyle 15 tane çıkıyor tanesinden. Yani şöyle bir tarama yapsak baya bir kâra geçirir bizi. Tamam şimdi yeni kılıç zamanı. Bakalım. Boom. Güzel. Diğer kılıçtan her türlü daha güzel taş kılıcı atıyoruz. Güzel. Şu an iyi oldu arkadaşlar. Bir tane de balta yapalım şöyle. Neden olmasın baltamız. Sen bana vurdun. Hayatın hatasını yaptın şu an. Mesela bakın nasıl yok olacak izleyin. Boom. <laughs> Yayı burada kaldı, kendisi öteye uçtu. <laughs> Tamam şimdi bir tane ok düşürmek istiyorum. Nedenini hemen açıklayacağım size arkadaşlar. Aha da düşürdük. Bir ok atmamız halinde şu an 128 işsiz. Bu ok attığım anda 256'ya çıktık. Çünkü başarımı aldık. Nişan alma başarımını aldık. Bu bize artı bir, hatta bir tane daha hızlıca alabiliriz başarım. O da kalkan başarımı. Şöyle bir durur musun sen? Teşekkür ederim. Hemen bir tane kalkan yapıyoruz. Oha kalkana da büyü geliyor. Yok gelmedi. Gözüktü de bir anda. Tamam bir tane kalkandan hasar savuşturursak bir başarım da alırız arkadaşlar büyük ihtimalle. Şuralarda bir yerde yaratık sesi geliyor. O <laughs> tek atıyor direkt oğlum, çok iyi. Hiç bu kadar güçlenmemiştim ve daha hala videonun başındayız arkadaşlar. Daha elmas set ve netherite set olacağız. Şuradan şöyle havalı taktiklerimle hoppa inerim. Gel bakalım örümcek. Sanırım okta çalışıyordu o sadece ya, doğru. Tamam bir tane bizim iskelet bulmamız lazım. Aha. Gel buraya, at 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 at. Oo döne döne atıyorum. Teşekkür ederim. <laughs> Ve şu an arkadaşlar bakın geliyor. Sağ üstte bakın. 512x oldu. 512x ne demek biliyor musunuz? Ya inanılmaz bir x. Böyle bir şey yok. Birazcık kızıltaş da almayayım. Niye alayım bilmiyorum. Arkadaşlar lütfen uzak durur musunuz? 512x bizi bayağı güçlü yapar derken elmas. Yes. Gel buraya gel gel. Uçarsın abi, bana bulaşmayın şu an. Çok güçlüyüm çok. Şuradan hemen şu elmasları alıyoruz. Abi bak şu an bize verimlilik var ya. Buna bir koyarız. <laughs> Direkt bir stek bir stek atıyor arkadaşlar, şuna bakın. Tamam şimdi her şeyi elmasa geçirmek. Bir gelişim daha geldi. 1024 oldu. Oğlum 1024 çarpan var şu an, inanılmaz. Öyle bir set yapacağız ki şu an. Bir dakika, şu an üstüm başım çok dağınık. Bir üstüm başımı bir temizlemek istiyorum. Birazcık fazla dağınıklık var. Neredeyse her şeyi atacağım arkadaşlar. Tahtalar falan hariç. Birazcık kömür, bunları da at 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 at. Tamam, sonra kızıyorsunuz bana, o yüzden <laughs> düzenledim arkadaşlar. Hemen bir tane üretim masamızı yapıyoruz ve elmas şeylere geçiyoruz arkadaşlar. 1024 ile elmas set yapacağız. Ben bunu yaparken tam şu an abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. 1 milyon aboneye çok az kalmadı ama az kaldı sayılır. Hemen elmas setimizi yapıyoruz şu an arkadaşlar. Geliyor. Boom.
Koruma 1024 diyor arkadaşlar. Koruma 1024. Keşke patlama koruması gelseydi ama olsun. Kaybolma laneti 2048. Aa, elmas başarımını da aldık arkadaşlar. Şu an elmas set yapma başarımını da aldığımız için 2048'e yükseldi. Hemen bir tane kask yapıyoruz. Güzel koruma ve botumu da yapıyorum arkadaşlar. Farklı bir şey gelmedi. Güzel. Çok iyi. Eskileri direkt çöp abi. Tamam arkadaşlar, şimdi kaybolma lanetini takabiliriz ama bağlanma lanetini takamayız. Yani onu takarsak üstümüzdekileri çıkaramayız. O yüzden böyle bunları taktık. Sıkıntı olmayacaktır bizim için. Aa, lav kovası alma başarımı var. Bekle bekle, daha güçlü şeyler yapabiliriz. Bir saniye. Hemen şuradan bir tane lav kovası alıyorum. Aha da kaç oldu? 4096 oldu arkadaşlar. Bir set daha mı yapsak ya? Oğlum çok güçlü olduk şu an. Tamam, en azından kazmamız güzel olacak arkadaşlar. 4096'lık bir kazma olacak. Bakalım hemen. Boom. İpeksi dokunuş, verimlilik. Abi ipeksi dokunuş gelmesini istemiyorum. Tamam, kılıç yapalım. Kılıç kılıç kılıç. Boom. Keskinlik, kırılmazlık ve süpürücü kenar. Bayağı iyi. Alevden şehre gelmedi ama olsun. Şu elmas kazmadan bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Daha güzel bir büyü gelmesini istiyorum. İpeksi dokunuş istemiyorum. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Ya ipeksi dokunuş veriyor ya. Yine bir saat uğraşacağım ya. Tamamdır. Verimlilik ve servetimizi aldık arkadaşlar. Güzel. Hemen bir balta da yapalım. Baltalar zaten çok kullanmayacağız ama olsun. Yine de en iyisi olsun arkadaşlar. <laughs> Şuna bakın. Ben hayatımda böyle bir balta görmedim. 4096 diyor. Tamam, kazmayı da atıyorum. Yenilenmiş şekilde hazırız arkadaşlar şu an. Yaratıcı modda gibi tek attı. Bak bak, animasyonu bile görmüyorum. O kadar hızlı ki. <laughs> Bak bana bulaşmak istemezsin. Bak ben hiç dokunmuyorum. Kendi kendine yok edecek. Bak evet, harikasın. Vur bir tane daha. Elmasın üstünde duruyorsun bir de. Çek oradan. <laughs> Elmas. Oo! <laughs> Şuna bakın şimdi. Oğlum bu ne? Oyun kasacak, bu ne? <laughs> Abi bu 4096 ise şuna bakın. Ben bu kadar şeyi nasıl taşıyacağım? Bu ne, bu ne, bu ne? Arkadaşlar bir sorunumuz var. Bu çok fazla güç. Bana doğru gelme. Gelme. Gelme abi, gelme. Aa, bir yay daha var. Bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Ben bu yayla bu yayı birleştirirsem ya da bir dakika. Bir tane yay üretsek nasıl olur arkadaşlar? Bunu denememiz lazım bence. Hemen şöyle bir... Oha, gerçekten oluyor. Alev 4096. Bunu alırsam eğer alev ve onarım verdi. Abi bu ne? Sonsuzluk getirebilir miyiz acaba? Bir tane daha yapsam. Dur, şurada bir yerde örümcek vardı. Aha, gel buraya. Daha güzel bir büyü getirebiliriz bence arkadaşlar. İnanıyorum ben. Deniyorum. Boom. Ne geldi? <laughs> Güç, alev, itme, kırılmazlık ve sonsuzluk geldi. Bu gerçekten oyunun sonuna kadar kullanabiliriz bunu büyük ihtimal. Ya bir tane ok lazım bize. Abi bana bulaşma. Bir dur. Bir şey anlatıyorum. Bak şu oku alacağız ve oyunun sonuna kadar tek bir oku kullanacağız arkadaşlar. Bakın şimdi izleyin. Boom. <laughs> Ne? Ne oldu? Oğlum şuna bakın. Oyun dondu, oyun. Tamam, bundan daha güçlü bir ok yaparsak büyük ihtimalle bilgisayarım çökecek arkadaşlar. Bunu yapmak istemiyorum. Şuna bakın. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bir daha bu ok atmak istemiyorum. Bu çok riskliydi. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki büyücü başarımımızı yapabiliriz arkadaşlar. Birazcık obsiden lazım ama bence hallederiz. Hemen şöyle birazcık obsiden elde edelim. Tamamdır. Şuradan. <laughs> Obsidene tek atıyorum neredeyse. Bu ne? Tamam, şimdi hemen bir tane büyü masası yapalım. Aman düşmesin. Ama bize lapis lazım arkadaşlar. O yüzden lapis aramaya gidelim. Tamam, lapis buldum. Şimdi oyun kasması. Ya, <laughs> Kaç FPS şu an? 3 FPS falan, 10 FPS'e düştü oyunum arkadaşlar. Ama birazcık birazcık almak bu kadar yeterli. Tamam, teşekkür ederim. Oyun daha fazla <laughs> kasmasın. Şöyle uzaklaşalım azıcık. Abi videonun sonunda oyunun çökmesinden çok korkuyorum arkadaşlar. Gerçekten çok korkuyorum. Tamam, şimdi lapis koyalım ve herhangi bir şeye bir büyü basalım yani. Bu önemli değil artık. Büyüsüz bir şeyim de yok ki. Her şey büyülü arkadaşlar ya. Of. Oğlum bir şey diyeceğim. Ben büyüsüz ne alıp? Bir dakika. Şu an bu başarımı yapamayacağız sanırım. Oğlum büyüsüz ne yapabilirim ki? Mesela olta yapabilir miyim? Abi olta da büyülü geliyor. Tamam, tek çözümü buldum arkadaşlar. Bu büyülü geliyor. O şey diyeceğim. Bu bundan daha güçlü galiba. Servet yok, Apex 9 var. Tamamdır. Elmas kazmamızı koyuyoruz ve normal elmas kazma olarak <laughs> alıyor. O <laughs> Buna XP'mi geri verdiğini hatırlamıyorum. Teşekkür ederim. Tamam, şimdi artık büyü yapabiliriz arkadaşlar. Ne bastığımızın önemi yok. Verimlilik bir. Hayatımda gördüğüm en iğrenç büyü. At gitsin. Çünkü bizde verimlilik 4096 var ve şu an çarpanımıza bakın. 8192 oldu. Bakalım hangi başarımı yapabiliriz? Şu an Nether'a gitme başarımı var. Hemen bunu gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Zaten bir saniyede halledilecek şeyler bunlar. Hiç de Allah. Hiç dert etmeyin. Şöyle kazıyoruz. Bom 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 bom. Abi lapislere bakmak oyunumu kastırıyor ya. Ya dünyanın en iğrenç portalı falan yaptım da işe yarar arkadaşlar. Oyunum kastığı için hemen atlayıp gidiyoruz. Ve bir gelişim daha yaptık arkadaşlar. Şu anki çarpanımıza bakın. 16.384x. Böyle bir şey yok. Böyle bir güç yok. Şimdi herhangi bir yapı bulursak arkadaşlar o da bir başarım. Yani bir mesela Nether kalesi falan bulursak o da bir başarım sayıldığı için arkadaşlar o da bizim çarpanımızı arttırabilir. Arkadaşlar yürümekten tüm Nether biyomları keşfedin başarımını açtık arkadaşlar. 5'te 5 oldu. Yani 32.768 oldu arkadaşlar. Eğer bir şey daha bulursam o... Tamam, oyunum kasmadığı sürece sıkıntı yok. Şuralardan bir kurtulabilirsem eğer bir şeyler bulacağıma inanıyorum arkadaşlar. Abi neredeyim ben? Ne olur çıkarın beni. Oha! Kale! <laughs> Yes! Tamam. Kale başarımını da aldık arkadaşlar. Şu an 65.536 oldu. Bunlarla bir zırh yapmak istiyorum. Bakalım ne kadar güçlü. Artık böyle şuna dokunduğum an oyun çökecek eğer 65.000'le bir büyü yaparsam. Merhaba gençler. Gelmişken sizi de şöyle bir aradan çıkarsam güzel olur. Su. Ha, Nether'da su yok ki. Bir gelişim daha yaptık. Alevler içinde gelişimini yaptık. O, ne? Artık ben okuyamıyorum. Ben artık okuyamıyorum arkadaşlar. Oyunu çökertecek derecede yüksek oldu şu an. Nether'da hala alabileceğimiz başarımlar var arkadaşlar. Mesela bu arkadaşı galiba öldürünce başarım veriyordu ama bir denememiz lazım. Hatırlamıyorum. Tutturamıyoruz. Ya. Ya! Sinirlendirdi. Bunu yapmayacaktınız. Anime gibi patladım. Animedeki sahneler gibi sinirlendim. Başarım yok mu şimdi? Galiba buna başarım vermiyormuş ya. Of, boşuna sinirlendik. Neyse. Nether'da alabileceğimiz bir başarım daha var arkadaşlar. O da bir adet Bastion, yani burç bulmak arkadaşlar. Onu da bulabiliriz bence. Oo, hem oradan Netherite bulabiliriz. Tamam, oraya gitmemiz bizim için bayağı iyi olur. Hayatımda gördüğüm en kötü Nether'lardan biri arkadaşlar. Şöyle kazmaktan artık yoruldum.
Arkadaşlar bir yer buldum. Şu an bir Bastion'dayız ve hey gidi günler başarımını da alıyoruz. Bu çarpanımızı bayağı bir yüksek arttıracak. Bakalım hemen. <laughs> Şuna bakın. 262.144x oldu arkadaşlar. Şu an böyle bir büyü gücümüz var. Tabi nerede burası abi? İğrenç bir yer ya. Nasıl çıkacağım? Ne olur çıkarın beni buradan, boğuluyorum. Tamam abiler merhaba. Hop hop, sakin olun, sakin olun, sakin olun. Tek yersiniz bak. Bana bulaşmanızı istemiyorum arkadaşlar, tamam mı? Siz herkese saldıracağım. Bana netherite. Ahan da netherite. Elmas bırakıyorum. Bakın iyilik yapıyorum ve netherite alıyorum. Biraz obsidian da alabilirim. Var mı burada? Burada yok. Altın avuç alırım ama yeriz. Buralarda bir yerde bir sandık daha olması gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle kaza kaza da bakabiliriz. Ahan da şurada bir sandığımız var. Boom. Bu da netherite yok. Hadi buradan güzel bir şey ver. Netherite çıkmıyor ya. Ahan da antik kalıntı bulduk. Yes, bu da bir başarım demek. Allah. <laughs> Tamam, heyecandan aşağı düştüm ama iyiyim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu anki çarpana bakın abi, inanılmaz. İnanılmaz, o ne? Arkadaşlar şu haldeyken bir dakika, ben bir tane kılıç yapmak istiyorum. Bir tane kılıç yapmak istiyorum çünkü çok merak ediyorum. Nasıl bir şey gelecek yani. Yapıyorum. Abi şuna bakın, keskinliğe bakın. Aldım. Ganimet geldi. Oo! Şu ganimetle herhangi bir şey vurursam büyük ihtimal çökecek oyun. Arkadaşlar oyun lütfen ne olur çekmesin ya. Biraz daha oynayayım ne olur. Çok sardı şu an. Arkadaşlar şurada bir arkadaş var. Bana sinirlendi şu an. Hadi bakalım. O dondu. Dondu. Arkadaşlar şu an ne olduğunu bilmiyorum. Abi lütfen çökmesin, çökmesin. Dondu. <laughs> Ne oluyor, ne oluyor şu an? Hiçbir şey yapmıyorum ben. Arkadaşlar vallahi hiçbir şey yapmıyorum. Abi bu ne? Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Hala eşya dökülüyor. Oğlum ne oluyor? <laughs> Oğlum ne olur. Bilgisayarımdan şu an bir ses çıkıyor arkadaşlar. Anlatamam size. Bakın. Dur dur, arkamı dönmem lazım. Arkamı dönmem lazım. Yoksa oynanabilir bir hal değil de. Oğlum ne oluyor şu anda? Lütfen bırak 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 gideyim, bırak gideyim. Tamam, uzaklaşırsak çözecek. Şuradan aşağı insem yeter bak. Abi çok kasıyor. Abi bu bir hataydı sanırım. Bu bir hataydı sanırım. Lütfen lütfen, bilgisayarımı seviyorum. Birazcık daha oynayayım ne olursun, çökme. Abi şu an fotoğraf gibi geliyor size biliyorum ama <laughs> kurtulmam lazım lütfen. Oh. Evet, bir şekilde kendimi oradan çıkarmayı başardım arkadaşlar. Şu an iyiyim. İnanılmaz bir şeydi. İnanılmaz bir şeydi. Böyle bir şey yok. Azıcık da olsa Ender İncisi aldım ve zaten Blaze'de kesmiştik. O yüzden oradan alabileceğimiz her şeyi aldık. İyi oldu en azından. Tamam, ben şimdi bu kılıcı kullanmayacağım arkadaşlar. Bu kılıç oyunu çökerten kılıç. Bununla vurmuyorum hiçbir şey. O yüzden bununla vuracağım arkadaşlar. Bu en azından biraz daha iyi. 4096 bundaki güç. Hemen Ender gözünü yapıyorum. Bu da bir başarım arkadaşlar. Bu da arttıracaktır bizim çarpanı. Evet, yaptık. Artık okuyamayacağım derecede bir çarpan var. Sağ üstte bakın arkadaşlar. Öyle bir şey yok yani, inanılmaz bir seviye. Ama yapacak bir şey yok. Şu an şöyle gözleri takip ede de gidelim. Herhangi bir şeye dokunmadan, hiçbir şey kırmadan gitmem gerekiyor. Çünkü bu riskli olur. Maksimum şununla vururum. Bu az, çok küçük bu. Tamam, artık tam şu aşağıda gözüküyor. Ben bu toprakları tabii ki de elle kazmayacağım arkadaşlar. Öyle bir şey saçmalamayın tabii ki de. Yani ben böyle bir şey yapmam. Bu saatten sonra yapmam en azından. Şöyle hemen geliyorum. Bir tane Allah çubuğu attık. Hemen geliyoruz. Bir tane de şöyle bir şey yapıyoruz. Boom. Ne yazıyor? Verimlilik ve servet. Oyun çöker mi yine? Bir dakika, verimlilik varsa birden şöyle denesem mi ya? Of ya, denemek korkuyorum, denemeye korkuyorum. Oyun çökecek gerçekten. Tamam, şu uzakta deneyeceğim bakayım. Oh tamam.
Tamam, bunun verimliliği şey gibi değil, tamam. Birden fazla vermiyor, okey. Anlık bir korktum arkadaşlar, kusura bakmayın. Çok fazla <laughs> oyun çökmesi yaşadık bu videoda çünkü. Ben bilgisayarımı o kadar harcıyorum. Siz de bir like, bir abone olun arkadaşlar. Şurada bilgisayarım patlayacak artık ya. Lütfen beni düşünün azıcık ya. Ve bir gelişim daha yaptık. İçerideyiz arkadaşlar. Şu an tam da end'e gitme yolundayız. Buralarda bir yerde olması lazım. Merhaba gençler. Şöyle lütfen uzak durur musunuz? Teşekkür ederim. Bunu da kırıyorum. Allah, biraz fazla kırdım. Bunu bile kıracaktım neredeyse. Tamamdır, hemen tekrar gözleri yere atmıştım. Havalıyım ya. Bir daha tekrar koyuyorum arkadaşlar. Ve bom. Hadi bakalım atlıyoruz. Ve end'deyiz. Tamam, şimdi bir planım var arkadaşlar. Planım şu. Kendimize yeni bir yay yapacağız. Ama bu sefer ona sonsuzluk gelmemesini sağlayacağız. Çünkü sonsuzluk olduğu için çarpanımız kadar ok atıyor. Yani beni anladınız değil mi? Güzel anlattığımı düşünüyorum. O yüzden yeni bir yay yapacağım hemen. Hemen yeni bir yay yapacağım. Ve bize çok güçlü tek atan ama sonsuzluk olmayan bir yay gerekiyor. Anladınız mı? Ondan yapmamız lazım. Hadi bakalım tek atabilecek miyiz ya? Ver. Güç, alev, kırılmazlık, sonsuzluk. Tamam. Güzel. Şimdi bunda sonsuzluk olmadığı için elimizdeki ok kadar. Yani bir tane atacak. Yani diye planladım. Bakalım hemen deniyorum. Öyle bir şey yokmuş. Galiba oyun çöktü. Evet. Niye, nasıl böyle bir düşünceye geldim bilmiyorum arkadaşlar. Galiba oyunun bu sefer çöktü. Bu sefer kurtaramayacağız arkadaşlar. Biliyorum ben. Şu çarpana bakın. Şu an ekranda bir resim var. Evet. Aynı şey yaşıyor. Aynı şeye bakıyoruz şu an. 419 bin yok. 41 milyon 940 bin 304 X ile bir ok attım. Şu an oyundaki her piksele ok gitmiştir. Her. Ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Sadece bekliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, aktif olarak oyunum tamamen çökmüş durumda. Gördüğünüz gibi hiçbir türlü açılmıyor. Şu an çökerteceğim. Ve evet, maalesef <laughs> arkadaşlar bu kadar gücüm yetti, özür dilerim. Oyuna tekrar geri girmeye çalışacağım arkadaşlar. Aha, geri girdik. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Tamam arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sadece yay kullanmayacağız. Onun dersini aldık. Hiç sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Şunları hemen elle kırıp sonra şu kılıçla tek atacağım arkadaşlar. Ejderha, öyle bir planım var. Tamamdır. Tüm kuleleri hallettim arkadaşlar. Geriye sadece bir vuruş atması kaldı. Buraya indiği anda şunu değil de şunu, yok bunu. Bunu kafasına geçireceğim. Hatta garanti olsun diye arkadaşlar. Garantiye bak. Böyle bir garantim var. <laughs> Ama şöyle bir şey yapacağım. Hemen geleceğim. Bir tane daha kılıç yapacağım ve şuna bakın. Bu oyundaki şu an en güçlü yapabileceğimiz kılıç. Gel bakalım, gel. Şu an tek yemesi lazım. Hiçbir ihtimali yok yememesinin. Evet, evet, evet. Evet, kafan nerede duracak? <laughs> Çok keyifli bir tek atmaktı arkadaşlar. Ve başardık. Yanlışlıkla Enderman'e vurdum. <laughs>
Ama merak etmeyin, en azından kaydı kurtardım arkadaşlar. Video izleyebileceksiniz, merak etmeyin.
Arkadaşlar eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara büyü yazın. Kimler sonra kalmış göreyim. Sağdan soldan diğer videolara gidebilirsiniz. Lütfen abone olun. Bu arada bilgisayarım patladı çünkü yenisini almam lazım. Hoşçakalın. Bay bay.